Çoğu insan kendilerinin sadece yarısını tanır. İyi taraflarını, parlak özelliklerini, topluma gösterdikleri yüzlerini bilirler. Ama diğer yarıları karanlıkta gizli kalır. Carl Jung, kırk yıllık klinik çalışmalarında sadece yüzde ikisinin keşfedebildiği dokuz gölge benlik sırrını ortaya çıkardı. Bu sırlar, bastırılmış, reddedilmiş, karanlıkta bırakılmış o parçalarınızla ilgilidir. Ve Jung'a göre gerçek özgürlük ancak bu gölgeyle yüzleştiğinizde başlar. Eğer bu dokuz sırdan beşini ya da daha fazlasını kendinizde tanıyorsanız, bilinç dışınız size bir dönüşüm kapısı açıyor olabilir. Jung'un bin dokuz yüz otuzların ortasında tedavi ettiği bir kadın hasta ona şunu söylemişti. Doktor Jung, bazen aynaya baktığımda beni tanıyamıyorum. Sanki içimde biri daha var ve o kişi beni korkutuyor. Jung, o gün bu kadına gölge benlik kavramını anlatmıştı. Ve o kadın hayatının en büyük dönüşümünü yaşamaya başlamıştı. İşte o dokuz sır. Birinci sır. Nefret ettiğiniz özellikler aslında sizin bastırılmış gücünüzdür. Başkalarında gördüğünüzde tiksinti duyduğunuz, öfkelendiğiniz, rahatsız olduğunuz özellikler. Bencillik, agresiflik, manipülasyon, soğukluk. Jung'a göre başkalarında bu kadar güçlü tepki verdiğiniz şey aslında kendi gölgenizin bir yansımasıdır. Çünkü bilinç dışınız bu özellikleri sizde de gördü ve bastırdı. Ve şimdi dışarıda gördüğünde içerideki bastırılmış acıyı tetikliyor. Jung, bir erkek hastayla yaptığı seanslarda bunu çok net bir şekilde gözlemlemişti. Hasta, iş yerindeki bir meslektaşından aşırı derecede rahatsız oluyordu. Bu kişinin her yaptığı hareketi eleştiriyor, her söylediği sözden tiksiniyor, sürekli ondan yakınıyordu. Jung, hastasına şunu sormuştu. Bu insanda gördüğün o özellik sende hiç var mı? Hasta önce öfkeyle reddetmişti. Asla. Ben onun gibi değilim. Ama Jung ısrar etmişti. Altı ay boyunca bu adamla çalıştıktan sonra hasta nihayet görmüştü. Nefret ettiği o özellik kendi içinde de vardı. Ama çok derinde, çok iyi saklanmıştı. Jung ona şunu söylemişti. Gölgen sana güç vermek için oradaydı. Ama sen onu düşman ilan ettin. Şimdi onu geri alma zamanı.
Bu sırrı uygulamak için şunu deneyin. Bir hafta boyunca hangi insanlardan rahatsız olduğunuzu not edin. Sadece rahatsız değil, içten içe öfke, tiksinti, yoğun bir tepki hissettiğiniz insanlar. Sonra kendinize şu soruyu sorun. Bu kişide gördüğüm özellik bende hiç var mı? Belki çok derinde, belki çocukluğumda, belki küçük bir biçimde. Cevap genellikle evet olacaktır. Ve bu evet, gölgenizle tanışmanın ilk adımıdır. İkinci sır, rüyalarınızdaki karanlık figürler sizin parçalarınızdır. Jung, gölge benliğin en sık rüyalarda ortaya çıktığını keşfetmişti. Takip eden birisi, saldıran bir hayvan, tehlikeli bir yabancı, karanlık bir varlık. Çoğu insan bu rüyaları kabus olarak görür ve unutmaya çalışır. Ama Jung'a göre bu figürler aslında sizin bastırılmış gölgenizdir. Bilinç dışınız onlarla tanışmanızı, onları kabul etmenizi istiyor. Jung'un tedavi ettiği bir kadın hasta sürekli aynı rüyayı görüyordu. Rüyasında karanlık bir kadın onu takip ediyordu. Bu kadının yüzünü göremiyordu ama ondan çok korkuyordu. Her gece bu rüyayı gördükten sonra terli terli uyanıyordu. Jung ona rüya günlüğü tutmasını söylemişti. Ve altı ay boyunca her gördüğü rüyayı yazmıştı. Sonunda Jung ona şunu söylemişti. O karanlık kadın senin gölgendir. Ve senden kaçmıyor, seninle tanışmak istiyor. Jung hastasına bir ödev vermişti. Bir sonraki rüyasında karanlık kadına dönmesini ve ona bakmasını istemişti. Kadın bunu yapabilmek için üç ay daha bekledi. Ama sonunda başardı. Rüyasında döndü ve karanlık kadına baktı. Ve o anda kadının yüzünü gördü. O yüz kendisinin yüzüydü. Ama çok daha vahşi, çok daha özgür, çok daha güçlüydü. Kadın uyandığında ağlıyordu. Ama bu sefer korku değil, bir rahatlama gözyaşıydı. Jung ona şunu söylemişti. Gölgenle tanıştın. Artık onunla dost olabilirsin. Eğer siz de rüyalarınızda karanlık figürler görüyorsanız, onlardan kaçmayın. Bir sonraki rüyanızda o figüre dönün ve bakın. Onunla konuşmaya çalışın.
Kim olduğunu sorun. Çoğu zaman o figür size bir mesaj verecek, bir hediye sunacaktır. Çünkü gölge sadece karanlık değildir. Aynı zamanda güçtür, yaratıcılıktır, bastırılmış potansiyeldir. Üçüncü sır, kontrol edemediğiniz öfke patlamalarınız gölgenizin sesidir. Bazen sebepsiz öfkelenirsiniz. Küçük bir şey, basit bir söz, anlık bir hareket ve içinizden kontrol edemediğiniz bir öfke fışkırır. Sonra kendinize geldiğinizde utanırsınız, pişman olursunuz. Bu ben değilim dersiniz. Ama Jung'a göre işte o da sizsiniz. O bastırılmış gölgenizdir. Uzun süre susturulan, baskılanan, reddedilen tarafınız ve artık sessiz kalamıyor. Jung'un bin dokuz yüz yirminci yılların sonunda tedavi ettiği bir erkek hasta, kendini çok nazik, kibar ve kontrollü bir insan olarak tanımlıyordu. Ama zaman zaman hiç beklemediği anlarda patlar, öfkeden çılgına dönerdi. Bir gün Jung'la seansında ağlamaya başlamıştı. Ben bir canavar gibiyim demişti. Jung ona şunu söylemişti. Hayır, sen bir canavar değilsin. Sen çok uzun süre her şeyi içine attın. Öfkeni, hayal kırıklığını, acını, ihtiyaçlarını. Ve şimdi gölgen artık sessiz kalamayacağını söylüyor. Jung bu hastayla bir yıl boyunca çalıştı ve ona öfkesini sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi öğretti. Öfke patlamaları yavaş yavaş azaldı. Çünkü artık gölge duyulmak için patlamaya ihtiyaç duymuyordu. Eğer siz de kontrol edemediğiniz öfke yaşıyorsanız, kendinize şunu sorun. Ben hangi duygularımı bastırıyorum? Hangi ihtiyaçlarımı görmezden geliyorum? Öfke, genellikle karşılanmamış ihtiyaçların ve bastırılmış duyguların sesidir. Ona kulak verin. Onu dışa vurmayın ama dinleyin ve altında ne yattığını keşfedin. Dördüncü sır. Mükemmeliyetçiliğiniz, gölgenizi öldürme çabanızdır. Çoğu insan mükemmeliyetçiliği iyi bir özellik olarak görür. Ama Jung'a göre aşırı mükemmeliyetçilik, gölgeyi yok etme çabasıdır. Eğer her şeyi mükemmel yaparsam, karanlık tarafım ortaya çıkmaz diye düşünürüz. Ama bu ruhsal bir savaştır. Ve bu savaşta kaybeden her zaman sizsiniz.
Jung, bir kadın hastayla çalışırken bunu çok net görmüştü. Kadın hayatının her alanında kusursuzdu. İşinde mükemmel, evinde düzenli, ilişkilerinde ideal. Ama içten içe çöküyordu. Sürekli yorgundu, anksiyetesi vardı, hiçbir şeyden keyif alamıyordu. Jung ona şunu söylemişti. Sen mükemmel olmaya çalışarak kendini öldürüyorsun. Çünkü mükemmellik insanlığın reddidir. Ve sen insan olmayı reddederek gölgeni de reddediyorsun. Kadın Jung'a ağlayarak şunu söylemişti. Ama eğer mükemmel olmazsam insanlar beni sevmeyecek. Jung ona çok derin bir cevap vermişti. Eğer sen kendini sevmezsen, başkalarının sevgisi sana asla yetmeyecek. Ve kendini sevmek, gölgeni de kucaklamaktan geçer. Jung, bu kadına bir ödev vermişti. Bir hafta boyunca her gün küçük bir kusur yapacaktı. Bilinçli olarak. İşte bir hataya izin verecek, evde bir köşeyi toparlamadan bırakacak, bir konuşmada kendini savunmayacaktı. İlk başta kadın için bu işkenceydi. Ama zamanla kusurlu olmanın aslında ne kadar rahatlatıcı olduğunu keşfetti. Ve gölgesi yavaş yavaş nefes almaya başladı. Eğer siz de aşırı mükemmeliyetçiyseniz kendinize izin verin. Bir gün boyunca her şeyi mükemmel yapmaya çalışmayın. Küçük hatalar yapın ve onları kabul edin. Kusurlu olmak insan olmaktır deyin. Ve gölgenize biraz alan açın. Beşinci sır. Hayrı hayır diyememek, gölgenizin boyun eğdirilmesidir. Evet dersiniz ama içinizde hayır çığlık atar. İnsanları memnun etmek için kendinizi yok edersiniz. Sınırlarınızı koruyamazsınız. Ve sonra içten içe kızgın, kırılmış, tükenmiş hissedersiniz. Jung'a göre bu da gölgenin bir işaretidir. Çünkü gölgenizde hayır diyebilen, sınır koyabilen, kendini koruyabilen güç vardır. Ama siz onu bastırdınız. Jung'un tedavi ettiği bir erkek hasta herkese evet diyordu. Ailesine, arkadaşlarına, iş arkadaşlarına, yabancılara. Kendisi için hiç zaman kalmıyordu. Ve bir gün derin bir tükenmişlik yaşadı. Hastaneye yatmak zorunda kaldı. Jung, onu ziyaret ettiğinde hastaya şunu söylemişti. Bedenin, ruhunun yapamadığını yaptı. Hayır dedi ve şimdi sen dinlenmeye zorlandın.
Hasta gözlerinden yaşlar süzülerek şunu söylemişti. Ben hayır diyemiyorum. Çünkü hayır dersem insanlar beni terk edecek. Jung ona çok derin bir gerçeği hatırlatmıştı. Hayır diyemeyen biri evet dediğinde de gerçek bir evet veremiyor. Çünkü onun eveti korkudan gelir. Gerçek bir bağlantı için hayır diyebilme özgürlüğüne ihtiyacın var. Jung, bu hastayla çalışarak ona küçük hayırlar söylemeyi öğretti. İlk başta çok basit şeyler. Bu akşam gelemem. Bu konuda sana yardım edemem. Şimdi konuşmak istemiyorum. Her hayır, gölgenin bir parçasını geri getiriyordu. Ve hasta zamanla kendi gücünü keşfetti. Eğer siz de hayır diyemiyorsanız, bu hafta bir kere hayır deyin. Küçük bir şey için ve içinizdeki rahatsızlığı hissedin. O rahatsızlık, gölgenizin canlanmaya başladığının işaretidir. Onu duyun ve devam edin. Altıncı sır. Cinselliğiniz hakkında hissettiğiniz utanç gölgenin en derin tabakasıdır. Jung, gölge benliğin en bastırılan kısmının cinsellik ve ilkel içgüdüler olduğunu keşfetmişti. Çünkü toplum bu alanları en çok yargılar, en çok utanç verir. Ve siz bu utancı içselleştirdiğinizde gölgenizin en güçlü kısmını da zindana atarsınız. Jung'un bin dokuz yüz otuzlarda tedavi ettiği bir kadın hasta, cinselliğini tamamen bastırmıştı. Evliydi ama eşiyle hiçbir yakınlık hissetmiyordu. Kendini kirli, yanlış, günahkar hissediyordu. Jung, onunla uzun seanslar yaptı. Ve kadının çocukluğunda ailesinden aldığı mesajları keşfetti. Cinsellik ayıptır, kadınlar bunu istemez, bu sadece erkeklerin şeyidir. Bu mesajlar kadının gölgesine kazınmıştı. Jung ona şunu söylemişti. Senin bedenin ve arzuların, senin doğanın bir parçasıdır. Onları reddettiğinde kendini reddediyorsun. Ve gölgen bu reddedilmişlikle büyüyor. Kadın Jung ile iki yıl çalıştı ve zamanla kendi bedenini, kendi arzularını, kendi doğasını kabul etmeyi öğrendi. İlk kez kendini bütün hissetti. Eğer cinselliğiniz konusunda utanç, suçluluk ya da rahatsızlık hissediyorsanız, kendinize şunu sorun.
Bu duygular bana mı ait yoksa başkalarından mı aldım? Çoğu zaman utanç sizin değildir. Başkalarının fikirlerini içselleştirmişsinizdir. Gölgenizi geri almak için kendi doğanızı kabul etmelisiniz. Yedinci sır. İçinizdeki eleştirmen aslında gölgenizin koruyucusudur. Sürekli kendinizi eleştiren bir ses vardır. Yeterince iyi değilsin, yeterince güçlü değilsin, yeterince değerli değilsin. Ve bu ses sizi küçültür, yıpratır, tüketir. Çoğu insan bu sesin kendilerini geliştirmeye çalıştığını düşünür. Ama Jung'a göre bu ses aslında gölgenizin bir koruyucusudur. Sizi olduğunuz yerde tutar, değişmemenizi sağlar, gölgeyle yüzleşmekten alıkoyar. Jung, bir erkek hastayla çalışırken bunu görmüştü. Hasta sürekli kendini eleştiriyordu. Ben başarısızım, yeteneksizim, değersizim. Jung ona şunu sormuştu. Bu sesi ilk kez ne zaman duydun? Adam düşündü ve çocukluğuna döndü. Babasının sesi, babası ona hep böyle söylerdi. Sen asla yeterli değilsin. Ve şimdi o ses, adamın kendi sesi olmuştu. Jung ona şunu açıklamıştı. Bu ses senin değil. Bu ses geçmişin. Ve şimdi bu ses gölgenle yüzleşmeni engelliyor. Çünkü eğer gölgeni kabul edersen, babanın yanıldığını kabul etmen gerekecek. Ve bu senin için çok korkutucu. Jung bu adamla yıllar çalıştı. Ve adama o eleştirmen sese nasıl cevap vereceğini öğretti. Teşekkür ederim ama artık seni dinlemiyorum. Ben yeterince iyiyim. İlk başta bu cümleler saçma geliyordu. Ama zamanla iç ses zayıfladı. Ve adam kendi gerçek sesini duymaya başladı. Eğer içinizde sürekli bir eleştirmen varsa, ona bu hafta her konuştuğunda şunu söyleyin. Seni duyuyorum ama artık sana inanmıyorum. Ve gölgenize biraz daha yaklaşın. Sekizinci sır. Aşırı alçak gönüllülüğünüz, gölgenizin büyüklüğünden korkmanızdır. Ben önemli değilim, ben özel değilim, ben sadece sıradanım. Sürekli kendinizi küçültürsünüz. Jung'a göre bu da gölgenin bir işaretidir. Çünkü gölgenizde büyüklük, güç, önem vardır.
Ama bunları kabul etmek size çok korkutucu gelir. Jung'un tedavi ettiği bir kadın hasta sürekli kendini gizliyordu. Çok yetenekliydi ama kimseye göstermiyordu. Çok zekiydi ama aptal gibi davranıyordu. Çok güçlüydü ama zayıf görünüyordu. Jung ona şunu sormuştu. Büyük olmaktan neden korkuyorsun? Kadın şaşırmıştı. Ben büyük olmak istemiyorum ki. Jung gülümsemişti. Hayır, sen büyük olmaktan korkuyorsun. Çünkü büyük olursan insanlar seni hedef alabilir, seni eleştirebilir, seni kıskançlıkla bakabilir ve sen bundan çok korkuyorsun. Kadın ağlamaya başlamıştı. Çünkü Jung tam bir gerçeği görmüştü. Jung ona şunu söylemişti. Gölgende senin büyüklüğün var ve onu kabul etmezsen hiçbir zaman gerçekten yaşayamazsın. Çünkü küçük kalmak güvenli ama ölü olmaktır. Kadın Jung'le çalışarak zamanla kendi büyüklüğünü kabul etmeyi öğrendi. Ve hayatı değişti. Eğer siz de kendinizi sürekli küçültüyorsanız, kendinize şunu sorun. Büyük olmaktan ne korkuyorum? Ve cevabı bulduğunuzda o korkuyla yüzleşin. Gölgeniz sizin büyüklüğünüzü bekliyor. Dokuzuncu sır. Gölgeyle barıştığınızda tam bir insan olursunuz. Jung'un tüm çalışmasının özü budur. İnsan sadece ışıktan ya da sadece karanlıktan oluşmaz. İnsan ikisinin birleşimidir. Ve ancak gölgenizi kabul ettiğinizde tam bir insan, bütün bir ruh olabilirsiniz. Jung buna bireyselleşme derdi. Jung'un hayatının sonlarına doğru tedavi ettiği yaşlı bir erkek hasta ona şunu söylemişti. Doktor Jung, ömrümü mükemmel olmaya çalışarak harcadım ve şimdi ölmek üzereyken hiç yaşamadığımı fark ediyorum. Jung bu sözleri notlarına yazmış ve altını çizmişti. Ve eklemiş. En büyük trajedi gölgeden kaçarak geçen bir ömürdür. Çünkü gölge yaşamın kendisidir. Jung'un son yıllarında bir öğrencisine söylediği şu sözler, gölge benlik çalışmasının özüdür. Gölgeni tanımak acı vericidir. Ama onu tanımamak daha da acı vericidir. Çünkü tanımadığın gölge seni gizliden yönetir. Ama tanıdığın gölge senin gücün olur.
Bu dokuz sırdan kaçını kendinizde tanıdınız? Eğer beşini ya da daha fazlasını fark ettiyseniz, gölgeniz size çağrıda bulunuyor. Onu yok etmeye çalışmayın. Onu dönüştürün. Çünkü Jung'un dediği gibi, bilinçli hale getirilmeyen gölge, kader olarak geri döner. Ama bilinçli hale getirdiğiniz gölge, özgürlük olur. Gölgenizi keşfetmeye hazır mısınız? O zaman bu yolculuğa başlayın. Çünkü Jung'un bir hastasına söylediği gibi, karanlığın içinden geçmeden ışığa ulaşamazsın. Ve sen hem karanlığa hem ışığa layıksın. Bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Jung'un bilgeliğinden ilham alan her video, bilinçaltınızı biraz daha aydınlatır. Kanalımıza destek olmak ve size özel hazırlanmış içeriklerden yararlanmak için katıl butonuna tıklayarak bize katılabilirsiniz. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin.